Her güne farklı bir kahveyle başlıyorum. 1. gün. Haftanın ilk gününe özel kahve rafıma yeni katılan bir kahveyi açıyorum. Pazartesi sabahına buram buram çileğiyle eşlik edecek bir kahve içmek istiyorum. Endonezya Sindoro Mosto çilek reçeli profiliyle beni heyecanlandırıyor ve bugün ilk kez demlemek üzere kahve barımın başına geçiyorum. Paketi açınca adeta çilekli kremalı bir şeker kokluyormuşum gibi hissettiriyor. 15 gram tartıp öğütüyorum. Suyumu da hazırladıktan sonra 93 santigrat dereceye gelmesini bekliyorum. Bu esnada güneş ışığı kahve barımın neredeyse tamamını aydınlattığı için tartı ekranını ışıktan dolayı göremeyebilirim diye göstergesini ayırabildiğim ve gölge bir alana koyup oradan takip edebildiğim Hiroia Jimmy ile demliyorum kahvemi. Bara güneş doğan günlerde amber karafa kahve demlemekten çok zevk alıyorum. Amber karafa en uyumlu demleme ekipmanımı da seçip kağıdı ıslattıktan sonra kahvemi ekliyorum. Henüz blooming aşamasında kokladığımda bile buram buram çilek kokuları geliyordu burnuma. 3 döküş yaptıktan sonra demlemem bitince karafı çalkalıyorum ve karafımın takımı fincanına servis ediyorum. Endonezya Sindoro Mosto çilek yemekten farksız bir kahve. Çilekli sütlü şekerlemeyi andıran tatlı tatlı bir çilekli draje gibi. Haftanın ilk gününe keyifli bir eşlikçi. Sabahın ve haftanın okuması olarak da Jung'un Kırmızı Kitabı'nı seçiyorum.